Merhabalar. Bu videoda Ticari1'de şirket bilgilerinizi değiştirip güncelleyebilmeyi göstereceğim. Şirket bilgilerinizdeki bilgiler faturada gözükmektedir ve diyelim ki bir değişiklik oldu. Mesela iş yeri numaranız değişti ve bunu güncellemek istiyorsunuz. Bu şu şekilde yapılıyor. Öncelikle menüden üyelik işlemleri modülüne tıklıyoruz ve üye yönetiminden şirket bilgilerimi seçiyoruz. Bu gelen ekran faturada gözüken bilgilerdir aslında. Şimdi isteğinize bağlı olarak logonuzu, kaşe üstü imzanızı, IBAN bilgilerinizi ekleyerek tasarımınızı yapabiliyoruz. Onun dışında faturada gönderici bilgileri olarak bu bilgiler gözükmektedir. Değişiklik olan yerleri buradan güncellemesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca bu yukarıdaki ekran kısmından ayarlarıma da tıklayıp buradan şirket tanımları kısmına gelip şirket bilgilerimi seçerek de yine bu değişiklikleri yapıp güncelleme sağlayabilirsiniz.